Enerji nasıl üretiliyor? Enerji de aslında hareketle üretiliyor. Enerji dediğimiz titreşim, vibrasyon, yani yoğun bir titreşim. Bedenimizde yoğunlaştırdığımız zaman bedenin içindeki enerji açığa çıkıyor. DNA sarmallarımızda ne var arkadaşlar? Hepimizin bildiği nitrojen var. Bu nitrojen bedenimizi saran havanın %78'i ve 79'u. DNA'ları aktifleştirdiğimiz anda hayata doğrudan bağlanmaya başlıyor. Çünkü hava serbest moleküllerle dolu. Titreşimi çok yüksek. Sürekli hareket halinde. Bedende ne oluyor? Belli bir hücrenin içinde belli bir sarmala bağlı. Burada titreşimi düşük. Bizim bedenimizdeki enerji açılmaya başladığında hayattaki nitrojenle birleştiği anda çok daha yoğun bir denge ile bizi harekete sevk ediyor.
Bütünle birleşiyor aslında bak.
Bütünle birleşiyor. Beyin ile nefes alma egzersizinin temel fonksiyonu bu aslında. Ne kadar bedenimizdeki DNA'ları açarsak o kadar enerjik oluruz, o kadar özümüze döneriz.